Herkese pazar gününden kucak dolusu sevgiler, günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi yine yollardayız. Sabah ablam sınava gitti, geldi. Hemen giyindik. Şu an saat on bir ve Gökçebey'e köye gidiyoruz. Hangi köy hatırlıyor musun abla?
Şıhlar.
Ne?
Şıhlar.
Şıhlar köyüne gidiyormuşuz. Ben ilk defa gidiyorum. Ablamın görümcesi orada oturuyor, eniştemin ablası. Şimdi hep beraber gidiyoruz. İnşallah çok güzel, çok keyifli bir gün geçireceğiz. Böyle bakalım, şimdi gidelim. Sizler iyisinizdir inşallah. Tekrardan mutlu pazarlar diliyorum. Şöyle görüyorsunuz, Çaycuma, Devrek durakları, Gökçebey durakları bu taraftaymış. Ben ilk defa böyle otobüsle gideceğim, yani minibüsle. Şöyle köprüden geçiyoruz. Biz şimdi Gökçebey duraklarına geldik. Arabaya yarım saat varmış. Şöyle simit, poğaça falan aldık. Çayla beraber yiyeceğiz çünkü kahvaltı yapmadan çıktık. O zaman bize afiyet olsun. Bugün de böyle burada <laughs> değişik bir kahvaltı olsun. Gidiyoruz bakalım. Hayırlısıyla gidiyoruz bakalım. Biz şimdi Gökçebey'e geldik arkadaşlar. Bizi alacaklar, onları bekliyoruz. Normalde köye çıkıp üstümüzü çıkaracaktık ama direkt pikniğe gidiyormuşuz. Bizim de haberimiz yoktu. Ee, normalde böyle elbise giydik ama rahat kıyafetler almıştık yanımıza. Artık bakalım nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Güzel böyle küçük şirin bir yere benziyor. Artık ben de gezeceğim bakalım. Biz şimdi geldik arkadaşlar. Burası Süzek Kanyonu diye geçiyormuş. Burada Songül ablalarla beraber piknik yapacağız. Şöyle ilerlere doğru gidiyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olsun.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Tanıdıklarına denk geldiler.
Biz de bugün işte kardeşlerim geldi, gelinlerimiz işte, Ünal'ın kızı.
Merhabalar.
Tanıdıklara denk geldiler. Onlar konuşuyorlar. Bakın şelaleler yolu diyor. Gerçekten çok güzel bir yere geldik. Bizim haberimiz yoktu. Biz direkt köye gideceğiz sanıyorduk. Ah dereler dereler. Bakın soğusun diye kola, fanta oraya konmuş. Çocukluğumuz Arhavi'de geçti. Yazları böyle derelerimiz vardı fındık bahçelerimizin dibinde. Tabii yüksekti bizim derelerimiz. Kuzenlerimle beraber böyle giderdik. Her gün dereye girerdik. Şu an bana Arhavi'yi anımsattı buralar. Selam olsun memleketime. Çok güzel yerler. Ben Gökçebey'e ilk defa geldim söylediğim gibi. Şunlara bakın. Böyle gideceğiz mi Songül abla? Öyleymiş. Tam siftah yaptı. Songül abla da önden girdi. Şimdi sıra bende. Oo, buz gibi.
Haydi gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Anam buz gibi, çok güzel.
Gel gel.
Vallahi çok güzel.
Gel.
<laughs>
Gel.
Kışlık.
Son gün kışlık odada.
Kışlık odun topluyor. Songül abla odun ihtiyacını gideriyor gelmişken. <laughs>
Ayaklarım bak.
Ay şunu tutayım da ana getir.
Gel. Gel.
Aha da.
Allah gel. Gel arkadaş.
Gel dedi gel.
Ayağım
Yaren çok güzel, buz gibi. Ama şuradan geleyim ben.
üşüdü. Gel şimdi kayarsın orası serin.
Yok yok kaymam.
Ama şuradaki keyfi yapalım Yeşim.
Yapalım. Şelaleler biraz uzakmış, tırmanmamız da gerekiyormuş. O yüzden o tarafa gitmedik. Şimdi hep beraber dönüyoruz. Yani oturacağımız yere gidiyoruz.
Şimdi şöyle mangal yakılıyor.
O tarafı ne soğuktu.
Oradan mı geliyor? Onun için mi geliyor oradan? Oraya koyduyduk.
Bakın Süzek Kanyonu macera parkuru diye geçiyor. Çok güzel şelaleler varmış ama tırmanmak gerekiyormuş. Biz de böyle müsait giyinmediğimiz için o kadar çıkamadık ama bunlar da yetti bize. Şöyle etrafı da çekeyim. Birazdan şuralara da gideceğiz. Çok güzel, havası yetti.
Çünkü bizim korucularımız kalın kalın.
Bakın buralarda kızılcık, diğer adı kirenmiş arkadaşlar. Ben hep kızılcık olarak bilirim ama tabii ki olmamış.
Asalım mı ya da şöyle bir yerlere?
Adı Kiren.
Kiren.
Oran yerleri de var da. Oran yerleri bunlar şey, gölgede kaldı oluyor.
Üstümüzü çıkardık çünkü çok sıcaktı. Hemen rahat eşofmanlarımızı giydik. Şimdi Songül ablalar dereye soğusun diye karpuz bırakmışlar. Ona bakmaya gidiyoruz. Soğutuyor mu gerçekten? Songül abla soğutuyor mu? Oh, demin orada da siz görmediniz. Kola Pepsi koymuşlar.
He, görmedim.
Vallahi. Esra torbasıyla atmışlar böyle. <laughs> Buz gibi karpuz yiyeceğiz.
Öbürsü daha so soğuk aslında.
Değil mi? Orası buz gibi. Burası çünkü niye?
Orası çünkü güneşli.
Tam güneş.
Burası güneşli ya.
Tam güneş. Biz şurada oturacağız.
Geçen hafta geldik de bayağı bak keçiler vardı.
Burada da böyle çay kaynıyor arkadaşlar.
Tencereyi vereyim mi?
दिन ना आए वो क्यों तुम मिलोगे जब यूं, जाऊं मैं कोना कोना ये जहां, तू है कहाँ, ढूंढूं मैं वो ही मेरे दिल की जुबान, जाने जा।
Eniştem son parti böyle domatesleri, biberleri de koydu. Şimdi sofraya oturacağız. Soframız kuruldu. Ellerine kollarına sağlık.
Ben mi? Ben ben.
Allah razı olsun, sağ olsunlar. Bizi düşünmüşler. Böyle çok güzel piknik yapacağız arkadaşlar.
तू है कहाँ, ढूंढूं मैं वो ही मेरे दिल की जुबान, जाने जा।
Yıllar köyüne doğru gidiyoruz arkadaşlar.
दिन ना आए वो क्यों तुम मिलोगे जब यूं, जाऊं मैं कोना कोना ये
Biz böyle Songül ablanın bahçesine geldik. Daha ayağımızın tozuyla hemen domatesler, patlıcanlar maşallah. Ne kadar uzun boyları domateslerin.
Ha, ama güzel olmadı domates.
Olmadı mı?
Yok olmadı.
Ama ne kadar güzel görünüyor.
Ha.
Biberler.
Bak arkada salatalıklar da var, gidecek.
Bakayım, oh güller. Bunları hep şey Facebook'ta falan görüyordum ama böyle canlı görmek başka oluyor tabii.
Patlıcanı gördün mü?
Aa Songül abla anneannemler gibi dikmişsiniz ha.
Hı hı.
Benim anneannem rahmetli böyle yapardı. Hey maşallah. Veriyordur burası bayağı değil mi?
Döküyor.
Dur bakayım dalında varsa çekeceğim. Aha da gördüm. Bakın. Her şey dalında güzel. Bizim memleketin köy salatalığı. Vallahi burada canın sıkılmaz ki, ne güzel. Var mı diye bakıyorum da şu an göremiyorum. Zaten yeni yeni dökmeye başlamış. Vallahi en sevdiğim şeydir böyle bahçe. Bayılırım, inşallah Allah bana da nasip eder böyle bahçeli bir ev. Gerçekten apartman dairesindense böyle bahçeli evi çok seviyorum. Allah'ım fasulyelerin güzelliğine bakın. Bakın. kırk bin kere maşallah. Lahanalar, pazı. Çok güzel. Burası da evleri. Elma, ceviz ağacı. Oh oh oh. Piknikten şimdi buraya geldik. Songül abla fasulyelerin de çok güzel maşallah. Baksana.
Bayağı topladı onları.
Evet.
Çek.
<laughs> kırk bin kere maşallah vallahi.
Ne getireceğim öteye karpuzlara.
Karpuz da mı var?
Aha.
Şöyle aradan geçebiliyorum değil mi?
Geç geç geç.
Biberleri yakından göstereceğim.
Biberleri dün topladıydım.
Hey maşallah. En son ablam da böyle ratla çekiyorduk.
Hmm.
Daha doğrusu çekiyorduk diyorum, yiyorduk.
Benim de Batman'da çok olmuştu böyle patlıcanlarım. Bana hatta o kadar ilginç gelmişti ki böyle mor çiçek açıyor, oradan patlıcan
Baksana şurada da var.
Mor çiçek açıyor.
veriyor.
Bak
Evet.
He he, orada gördüm ilk defa
dökmeye başladılar hep
Bak
ya.
bunlar da.
çiçek burada var ya şimdi gel bak mor çiçeği.
Çok güzel, çok. Bahçe güzel oluyor ya.
Bu pırasalar.
Hele bunların böyle kokusu. Aa evet, pırasa. Semizotlarına bak, kendi kendine çıkmış hep.
Benim semizotu çok var.
Değil mi?
Hı hı.
Basmayalım da bari.
Bu da mı semizotu?
Hı hı, semizotu.
Ya Allah.
Bak çok yandılar.
Boya baksana benden uzun ya.
Hı. Dökseydiler çok dökeceklerdi.
Mis. Yiye yiye gidiyoruz. Armut yedik, şimdi böğürtlen yiyoruz. Allah'ım. <laughs>
Eşedi, eşedi.
Gerçekten.
Hayırlı, hayırlı, hayırlı.
Aa gerçekten işedi. <laughs>
Hayırlı. <laughs>
Ama ne tatlı.
Ne tatlı bak, çok tatlı.
Nereden bulmuş o suyu içmiş?
Küçücük.
Gördüm ben bunu. Ne oldu sana?
Çok tatlı.
Haydi git devam.
Ne görsek böyle yiye yiye toplaya toplaya gidiyoruz. Şimdi erik alıyoruz. Hep beraber.
Al canım.
Şöyle ben de alayım. Dalından en güzeli.
Ekşi mi?
Hı hı.
Biraz.
Yok kız, oldu bu, oldu.
Bakın.
Güzel güzel.
Kızarmıyor herhalde bu.
Ya bunun duruşu
Ha, beni çek bak.
Cinsi.
sarı sarı.
Cinsi değil mi?
Sert erik
Beni çekin.
Çok güzel.
yani, çok güzel.
Bence de daha büyük
<laughs> Enişte de
İçeriden toplan.
yiyecek ya.
topluyor.
Evet.
Canı iyi.
Ceplerinizi alın.
Aynen.
Evet, ceplerinize doldurun.
Canı
Vallahi çok güzel ya.
Al.
Yiye yiye gidiyoruz bakalım.
Alın toplayın getirin.
Cinsi sarı.
You told me honestly that you were into me. Guess you're not, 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 not. I didn't realize your words are full of lies. Not what I thought, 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 thought. In the middle of night, you ordered drinks alright, make us so high, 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 high. It's like you play a game. The end won't give you fame. No lucky shot, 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 shot. You said you needed space, well sober, had a drink and I could.
Bu ne Songül, bu ne?
Kızılcık bu. Kızılcık. Songül abla, değil mi kızılcık?
Kızılcık kızılcık.
Aa.
Ye çok mayhoş ama. Onun marmelatı çok güzel oluyor ama biraz uğraştırıyor. Esengül çok yapardı.
Çok yakına geliyormuş köpek.
Seni yukarı getireceğim şimdi. Çok olmuş.
Şunun güzelliğine bakın. Küçücük bir karpuz. İlerlerde de varmış. İşte burada da var. Ay ne kadar güzel.
Buradakine bak.
Harika. Bakayım. O büyük mü?
İki tane
Oo maşallah.
yılan da var.
Buralarda iyi olmuş.
Hı hı.
Yılan mı var?
<laughs> Bakalım.
Bak burada da var.
Ben enişteme karpuz götürer diyor ki gel.
Aha burada da var. Yüksel'e ben dik dedim.
Küçük mü?
Bir şey dedi. Yenge dedi ne dikeceğim dedi.
Ay!
Bizim de dikeriz dedi. Şey dedi.
Yeşil şurada var yeşil bak.
Bak bak.
Alırsınız dedi işte. Aha bak.
Küçücük.
Güzel.
Ne kadar güzel ya.
Aha.
You said you needed space, well sober, had a drink and I come over now. Can't manage to say no. I can stand to be alone. Lets me up, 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 up. A gentleman, wait, that's not it. Asked to be, but the fact still is. Hunting down, runs around, pretends never seen her in town. Now I have the guts to say you stop, don't call her to behave. Need to make up my mind, this gentleman lives night by night. Night by night, night by night. This gentleman lives night by night, night by night, night by night. This gentleman.
Yaparsın. Sen de o ışığı görüyorum.
Ana zor be, vallahi zor. Böyle, böyle şeyler başına yapayım.
Yok ya, ben vazgeçtim.
Başa tuttu
E, zaten gidemiyorum de deli oluyor. Öyle mi? Vallahi deli oluyor. Benden iyi o.
Ayakkabılar battı.
Evet.
Bak saman
Ay ne diyor, bak bak.
İşte bir bırak hele.
Kafası yok şöyle.
Yerde çekeyim. Dur. Ay benim üstüme don atlamasın.
Yok atlama.
Yok yok. Uykuş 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 kızım.
Aa.
Aynı ölmüş gibi.
Diyecekler ki tavuğun kafası nerede?
<laughs>
Günaydın.
Ay ne kadar da canı yakın.
Ay.
Ay.
Evet.
Olduğu için buradan
Aşağı indirir mi?
Ha?
Aldım aldım.
Ha.
Şöyle tut seni.
Öyle oturacaksan sen otur.
Yok erik erik diyorum böyle vardı.
Ha? Ee, o yine aynı yerinden gitti.
Ha, yeter enişte.
Bunlar şimdi kuruyacak. Yonca mı bunlar? Aha, yonca.
Vuruyorlar bunlar sıcakta.
Onlar hep böyle yap yaptırıyor.
Yonca. Hayvanlara değil mi?
Evet evet. Ne, yukarı namazgah, aşağı namazgah. Namazgah diyor burada.
Möllere bak.
Buralarda her yer ağaç görüyorsunuz. Ceviz ağacı, meyve ağaçları.
Ceviz ağacı.
Böyle tepeye, zirveye çıktık. Çok yorulduk ama çok güzel. Onlar da ceviz değil mi abla?
Hepsi ceviz bunların.
Çok güzel maşallah.
Bunlar ziraat cevizi.
Öyle mi?
Evet. Baksana aşağı doğru, aşağıdan yukarı.
Çok güzelmiş.
Her yer.
Tam piknik yeri burası.
Evet.
Burada da olmuş kızılcıklar.
Allah'ım ne çok.
Bugün her şey dalından. Bunun gerçi olmuşu da ekşi. Değil mi?
Aynen.
Bunlar görünüyor zaman olunca biraz. Zaman geçti.
Hı.
Bak dökülüyorlar körünün yanına. Evet. Dibine.
Ağacın güzelliği. Allah neler yaratıyor valla. Kırmızı kırmızı ne kadar güzel.
Öyle var düşürüyor.
Bugün böyle dağa tepeye çıktık. Az önce de gördünüz, kızılcık topladık, birazcık kızılcık yedik. Her şey dalında çok güzel. Bugün bizim için çok güzel, çok müthiş bir gündü. Herkese teşekkür ediyoruz gerçekten. Hem bize mangal yaptılar hem bizi çok güzel ağırladılar. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi Songül ablaların evine doğru gidiyoruz. Artık kaçta gideriz ben de bilmiyorum. <laughs> Eniştem de resmimi çekiyor ben konuşurken. Böyle bayırdan aşağı iniyoruz. Ee, bizim normalde Arhavi'de dayımlar oturuyor. Fındık bahçelerimiz, çay bahçelerimiz var ama her sene gitme şansımız yok. Ee, yoksa köyü gerçekten çok seviyoruz. Hani isterdim Zonguldak'ta böyle bir köyümüz olsun, ara ara gidelim, toplayalım, gezelim, piknik yapalım ama maalesef öyle bir şansımız yok. Köyde yaşayan insanlar gerçekten çok şanslılar. Böyle arkadaşlar, ha, köyün işi zor, bitmiyor ama bir o kadar da güzel. Şimdi iniyoruz hep beraber.
You told me honestly that you were into me. Guess you're not, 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 not. I didn't realize you were too full of lies. Not what I thought, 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 thought.
Evet arkadaşlar, saat sekiz buçuk oldu. Geldiğimiz bir yarım saat oldu. Allah razı olsun. Ee, Songül ablaların Almanya'daki damadı bizi bıraktı. Çünkü Gökçebey ile Zonguldak arasında beş buçuktan sonra otobüs yok maalesef. Giderken otobüsle gittik ama gelirken Allah bin kere razı olsun onlar bıraktılar. Her neyse geldik. Yaren eniştem eve geldi. Biz ablamla hemen markete gittik. Orada biliyorsunuz bize mangal yapmışlardı. Allah razı olsun. Ee, bayağı bir erken yemiştik. Şimdi geç saatte çay demleyeceğiz. Mantı falan yapacağız. Onları aldık. Ablamın mantı, yoğurdu falan yoktu. Hemen eksiklerini aldık. Geldik. Öyle güzel, keyifli bir gündü. Tekrardan buradan teşekkür ediyorum. Songül abla beni her gün izliyor zaten. Bizim için değişik bir gün oldu. Ee, yarın özellikle böyle Karadeniz'in köylerini hiç bilmiyordu. Şansımıza incir olmamıştı, böğürtlen olmamıştı. Normalde böğürtlen toplamayı düşünüyorduk. Çünkü reçel yapacaktık. Ablamlar her sene oradan topluyorlarmış ama bu sene kısmet olmadı. İncirler, böğürtlenler olsaydı daha güzel olacaktı ama kısmet olsun. Gezdik, gördük, güzel, değişik bir gün geçirdik. Böyle bakalım, şimdi birazdan çay suyu koyacağız. Dediğim gibi mantı falan yapacağız. Güzel karnımızı doyuracağız. Akşam çay soframız hazır arkadaşlar. Şöyle hemen mantı yaptı ablam. Domates salata kestik. Kahvaltılıklardan çıkardık. Dün ekler almıştık biliyorsunuz. Şimdi hemen mantıyla çayı çok seviyoruz. Çayları dolduracağız. Mantımızı da yiyeceğiz. Bugün de böyle olsun. Bizlere afiyet olsun. Çaydan sonra tekrar görüşürüz inşallah.
Evet arkadaşlar, yemeği yedik. Epey bir zaman ablamla biz balkonda oturduk. Yaren ders yaptı, eniştem de maç seyrediyor. Saat on bir buçuk olmuş. E, bayağı bir vakit geçmiş ama dolu dolu çok güzel bir gündü. Zaten artık söylememe gerek yok aslında ama Zonguldak'ta her günüm dolu dolu geçti. Şükürler olsun. Böyle çok yoğun, çok güzel, harika bir Zonguldak tatili geçirdim. Ama her güzel şeyin sonu var. Benim de artık son günlerim sayılır. Biraz daha zamanım var ama artık saymaya başladık yani. Hayırlısı olsun diyorum. Şükürler olsun bugünlerimize. Rabbim hiç kimsenin ağzının tadını bozmasın. Anneme, babama, sevdiklerime uzun ömürler versin. Yine geliriz, yine gideriz diyorum. Sanki böyle yarın gidiyor gibi konuştum ama daha gitmeme var arkadaşlar. Ama nedense böyle dediğim gibi günler azalmaya başladıkça ister istemez biraz böyle bir burukluk oluyor. Her neyse, ablam da son gecem. Yarın büyük bir ihtimalle akşam üzerine doğru geçeceğim. Çünkü ablam ille işten gelmemi bekle öyle gidersin falan diyor. Artık duruma göre bakacağım arkadaşlar. İnşallah sizler de severek, keyif alarak izlemişsinizdir. Sıkılmamışsınızdır vlogumdan. Çünkü gerçekten ben bugünkü vlogu çekerken çok keyif aldım. Çok zevk aldım. Harika bir gündü. Tekrardan teşekkür ediyorum bizi ağırladıkları için, bize evlerinin kapılarını açtıkları için. Böyle arkadaşlar, yarın yeni bir hafta başlıyor. İnşallah hepimiz için çok güzel bir hafta olur. Biliyorsunuz bayrama çok az kaldı. Bayramı eşimden ayrı geçireceğim için tabii ki bir tarafım buruk ama ailemle geçireceğim için de bir tarafım mutlu. Artık yapacak bir şey yok. Orada olsam burada olamadığım için üzülüyorum. Şimdi buradayım, eşimin <laughs> yanında değilim diye üzülüyorum. Biz insanlar böyleyiz. Yapacak bir şey yok. Rabbim sağlık versin arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma her geçen gün yeni gelen arkadaşlarım, dostlarım var. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Desteğiniz için, yorumlarınız için sonsuz teşekkürler ediyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki vlogda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.